Bir tane arabam var. Bu böyle gidiyor. Burada benim kumbaram var. Hiç açılmıyor. Orada. Şu süpürgemi göstermiştim. Burada küçük havuz, büyük havuz var. Bu büyükler için, bu küçükler için. Bir de bunu yanlış koymuşlar. Burada iki bebeklerim var. Şöyle. Burada bebeğimin tişörtleri. Burada büyütecim var. Böyle. Bakın arkadaşlar. Lalo kamera değişiyor. Bu bebeğimin tacı nerede? Arkadaşlar bunu arkadaşlarım çok seviyor ya bu minişi. Böyle bir miniş. Na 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 na. Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle küçük minik oyuncaklarımı bunların içine koyuyoruz. Aa, burada bir tane çanta varmış. Bunun içinde ne var? Dur bir bakayım. He, bunun içinde şeylerim var. Bunu biz birkaç gün sonra Çanakkale'ye gideceğiz dedi annem. O yüzden burada ablamın şeyinin içinde böyle kalemler falan filan var. Ay durun. Burada böyle şeylerim var. Ay dur, takıldım. Şöyle. Böyle şeyler var. Ay, dur şunu şöyle kaldırayım, daha net görün. Daha daha net görün. Durun. Evet. Yeter. Hey arkadaşlar, burayı da şurayı göstermeyi unuttum. Bakın burada. Böyle. Benim pembe dünyam uyuyor. Şuralarda da kitaplarım falan filan var. Şu pis yeri göstermemize gerek yok. Kapımız da böyle. Kapımız. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanallarımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.